Merhaba, banka bilgi sistemleri denetçileri için hazırladığımız bu özel özetimize hoş geldiniz. Bugün A P I güvenliğinin karmaşık dünyasına dalıyoruz ve bunu sizin için bir saha rehberine dönüştürüyoruz. Başlarken bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Artık A P I güvenliğinden bahsederken sadece teknik bir ayrıntıdan söz etmiyoruz. Hayır, tam aksine. Bu konu bir denetçi olarak sizin operasyonel risk yönetimi ve yasal uyum süreçlerinizin tam kalbinde yer alıyor. Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce yeni güvenlik sınırını tanımlayacağız, sonra yönetmeliklere bakacağız, A P I Gateway denetiminin inceliklerine gireceğiz, en kritik riskleri masaya yatıracağız ve son olarak modern denetim sürecinin nasıl olması gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak en temelden başlamamız lazım. Bankacılıkta güvenlik dediğimizde artık oyunun kuralları tamamen değişti. Savaş alanı farklı bir yere taşındı. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Eskiden işimiz neydi? Etrafı hendeklerle çevrili, tek bir kalemiz vardı ve biz o kalenin duvarlarını koruyorduk. Odak noktamız netti. Peki ya şimdi? Şimdi binlerce, hatta on binlerce kapısı olan, sürekli yaşayan dinamik bir şehri korumaya çalışıyoruz. İşte bu yüzden bir denetçi olarak sizin de odağınız artık o kalın duvardan, o binlerce kapının her birine tek tek kaymak zorunda. Yani özetle şunu söyleyebiliriz, güvenliğin sınırı artık fiziksel network cihazları değil, A P I Gateway dediğimiz mantıksal katman. Bu ne demek? A P I Gateway artık bankanın ana kasa kapısı ve gelen her bir A P I çağrısı o kapının kolunu deneyen birisi. Sizin işiniz de o kapıda durup kimin girip kimin giremeyeceğine karar veren mekanizmaları denetlemek. Peki bu yeni güvenlik anlayışı sizin yasal ve teknik dayanaklarınızla nasıl örtüşüyor? Gelin şimdi de denetimlerinizi yönlendiren kurallara, yani yönetmeliklere ve standartlara bakalım. Bir denetçi olarak sizin yetkiniz ve kontrol listeniz aslında bu üç temel direk üzerine kurulu. Bir yanda bizi bağlayan B D D K yönetmelikleri var, diğer yanda NIST gibi uluslararası en iyi uygulamalar ve tabii ki açık bankacılıkla hayatımıza giren P S D iki ve F A P I standartları. Bunlar sizin ana referans kaynaklarınız. İşte mevzuatın en can alıcı ve en pratik kontrollerinden biri, dinamik bağlama. B D D K yönetmeliği bunu zorunlu kılıyor. Ne demek bu peki? Çok basit. Müşteriye S M S'le giden bir onay kodunu düşünün. O kod sadece ve sadece o an yapılan işleme, yani o alıcıya ve o tutara özgü olmalı. Eğer saldırgan araya girip alıcıyı veya tutarı değiştirirse o kodun otomatik olarak geçersiz hale gelmesi lazım. Denetimlerinizde bu kontrolü mutlaka aramalısınız. Tamam, teoriyi ve mevzuatı anladık. Şimdi biraz daha pratiğe inelim ve o bahsettiğimiz yeni sınır kapısına, yani A P I Gateway'e odaklanalım. İlk savunma hattını nasıl denetleyeceğiz?
A P I Gateway'i denetlerken işinizi kolaylaştırmak için bu dört ana başlığa odaklanabilirsiniz. Birincisi, kimlik doğrulama ve yetkilendirme, yani sen kimsin ve ne yapabilirsin sorusu. İkincisi, trafik yönetimi. Üçüncüsü, gelen verinin temiz olup olmadığının kontrolü ve son olarak olmazsa olmazımız, olan biten her şeyin kaydının tutulması, yani loglama. Bunlardan birinin eksikliği bile tüm yapıyı tehlikeye atar. Kimlik doğrulamaya baktığınızda görmeniz gereken tablo bu. Sol taraftaki Basic Authentication gibi, yani her istekte kullanıcı adı ve şifrenin gönderildiği ilkel yöntemler kesinlikle kabul edilemez. Sizin aramanız gereken şey sağ taraftakiler. Mobil uygulamalar için P K C ile güçlendirilmiş O A U T iki nokta sıfır veya kurumlar arası bağlantılar için M T L S gibi modern ve çok daha güvenli standartlar. Trafik yönetimi kontrolleri de sadece sistem performansını sağlamak için değildir, unutmayın. Bunlar aynı zamanda çok önemli güvenlik kalkanlarıdır. Mesela rate limiting, yani hız sınırlama, bir saldırganın saniyede binlerce şifre denemesini engeller. Kotalar, bir iş ortağının tüm sistem kaynaklarını tüketmesinin önüne geçer. Bu ayarların varlığını ve doğruluğunu mutlaka kontrol etmelisiniz. Diyelim ki A P I Gateway'miz sapasağlam, her şey mükemmel. Peki işimiz bitti mi? Hayır. Çünkü tehlike kapının arkasındaki uygulamanın kendi iş mantığında da gizleniyor olabilir. Şimdi en yaygın uygulama risklerine, yani OWASP listesine bakalım. Ve karşınızda A P I zafiyetlerinin kralı BOLA. Kırık nesne düzeyinde yetkilendirme. Bu açık ara en sık karşılaşılan ve en tehlikeli zafiyet türü. Ne kadar basit olduğunu duyunca şaşıracaksınız. Aslında bir banka müşterisinin kendi hesap numarasını başka bir müşterinin hesap numarasıyla değiştirerek onun bilgilerine erişebilmesi kadar basit bir mantığa dayanıyor. Bakın, saldırı tam olarak böyle işliyor. İlk adımda meşru kullanıcı olarak kendi hesabıma yüz yirmi üçe bakıyorum. Sistem bana bilgilerimi veriyor. İkinci adımda hiçbir şey değiştirmeden sadece adresteki yüz yirmi üçü başka bir müşterinin hesap numarası olan dört yüz elli altı yapıyorum. Ve işte kritik an. Eğer üçüncü adımda sistem bana başkasının hesabını getiriyorsa bu devasa bir BOLA zafiyetidir. Bu denetimlerinizde doğrudan test edebileceğiniz çok net bir bulgudur. Bir de Bola'nın küçük ama sinsi kardeşi var, Bopla. Bu iki şekilde karşımıza çıkabilir. Birincisi, A P I'nin size ekranda gösterdiğinden çok daha fazla veriyi arka planda göndermesi. Mesela sadece adınızı gösteriyor ama arka planda kredi skorunuzu da yolluyor. İkincisi ise sizin normalde değiştiremeyeceğiniz bir alanı, mesela kullanıcı rolünüzü A P I isteğini manipüle ederek admin yapabilmeniz. Daha incelikli ama bir o kadar da tehlikeli bir risk.
Elbette BOLA en büyüğü ama pastanın başka dilimleri de var. Zayıf tokenlar, normal bir kullanıcının admin fonksiyonlarına erişebilmesi ya da sistemin kandırılarak içerideki başka sunuculara saldırmasının sağlanması gibi OWASP listesindeki diğer riskleri de denetim planınıza mutlaka dahil etmelisiniz.
Peki, tüm bu teknik riskleri anladık. Bunları denetlemek için bizim kendi denetim sürecimizi nasıl modernize etmemiz gerekiyor? İşte son bölümümüzün konusu da bu.
Modern denetim anlayışı bize şunu söylüyor. Güvenliği en sona bırakamazsın. Güvenliği sürecin en başına, yani sola kaydırmalısın. Bu ne demek? Denetçi olarak artık şunu sormalısınız. Kod daha yazılırken otomatik güvenlik taramalarından geçiyor mu? Kullanılan hazır kütüphanelerin zafiyetleri kontrol ediliyor mu? Sistem canlıya alınmadan önce test ortamlarında otomatik saldırı simülasyonları yapılıyor mu? Güvenlik, sonradan yapılan bir kontrol değil, sürecin bir parçası olmalı. İşte bu tablo, raporlarınızı hazırlarken elinizi en çok güçlendirecek şey. BOLA gibi teknik bir bulguyu sadece zafiyet var diye yazmak yetmez. Onu alıp risk seviyesini kritik olarak belirleyip yanına da B D D K B S B Y madde otuz altıyı ihlal ediyor diye yazdığınızda işte o zaman bulgunuz tartışılmaz hale gelir. Bu, sizin teknik tespitinize yasal ve somut bir zemine oturtmanız demektir. Sonuç olarak buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Sizin bir denetçi olarak rolünüz temelden değişti. Artık sadece üretim bandının sonundaki bitmiş arabayı kontrol etmiyorsunuz. Hayır, artık arabanın üretildiği tüm o montaj hattını, o yüksek hızlı ve sürekli devam eden sürecin kendisini denetlemek zorundasınız. Ve denetiminiz bittiğinde, kontrol listenizdeki her şey tamamlandığında bile, kendinize sormanız gereken o son soru bu. Peki ya benim hiç bilmediğim, envanterde olmayan o gölge A P I'lar? Şu anda üretim ortamında hangisi çalışıyor? Çünkü unutmayın, en büyük risk her zaman göremediğiniz yerden gelir.